Sağlıkta şiddet konusu gerçekten son derece sevimsiz bir konu. Burada son yıllarda özellikle bir şiddet sarmallarıyla karşı karşıyayız. Sadece sağlıkta değil, işte kadına şiddet, trafikte şiddet, işte sağlıkta şiddet. Bunlar gerçekten hep birlikte mücadele etmemiz gereken olgular. Doktor veya sağlık çalışanı bu milletin evladı. Bu millete fedakarca hizmet eden, fedakarca çalışan insanlar. Böyle bir şeyin telaffuz edilmesi bile benim yüz hatlarıma da yansıyan ne kadar nahoş, ne kadar sevimsiz bir mesele. Ben hiçbir insana bir başkasıyla ilgili bir şiddet eylemin içerisinde, söylemin içerisinde olmasını kabul edemiyorum. Şimdi işte sağlıkta şiddet var, işte doktorlar da, sağlık çalışanları da ama işte o ama diye başlayan sözcük var ya, o sözcük bir şiddet sözcüğüdür. O amadan sonra söylenenler şiddet sözcükleridir. Bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi son 10 yıl içerisinde benim de görevde olduğum 2018'den itibaren iki kez sağlıkta şiddetle ilgili önemli yasama faaliyetleri gerçekleştirdi. En son Mayıs ayında hem cezaların artırılması hem de katalog suçların içerisine dahil edilmesi önemli bir aşamadır. Bunun bir caydırıcılık özelliği vardır sadece. Biz sadece yasa çıkartarak bu meselenin üstesinden gelemeyiz. Bunu gayet net biliyoruz. Meslektaşlarım da bunu biliyorlar. Hep birlikte bir şeye ihtiyacımız var. O da birbirimizi daha fazla sevmemiz, birbirimizi daha fazla anlamamız, birbirimize empati göstermemiz. Bizim bir hatamız olduysa burada, evet biz çıtayı çok yükselttik, beklentiyi çok arttırdık. Yani sağlıkta işte %30'lardan %70'lere yükselen bir memnuniyetten bahsediyorsak, sağlık insan kaynağımızın artması 300 binlerden 1 milyon 200 binlere ulaşması, hastanelerin yaş ortalamasının 50'den 10'a inmesi, sistemsel olarak birinci basamakta, ikinci basamakta işte sağlıkta işgüdüm gibi, sosyal güvenlik reformu gibi gerçekten son derece önemli düzenlemeleri yaparak hem parametrelerde işte bebek ölüm hızında, anne ölüm hızında 5 kat azalmalar meydana getirerek, hekime sağlığa erişimi arttırarak, belki dünyanın hiçbir ülkesinde görülmeyen işte istediğiniz hastane, istediğiniz hekime, istediğiniz saatte Muayene olabilme, istediğiniz kadar muayene olabilme şansının söz konusu olması gerçekten bu çıtanın çok arttığının bir göstergesidir. Bunun sonucunda beklenti artmıştır. Bu beklenti karşılanmadığı zaman ama işte ne olursa olsun bundan sonrası bu tahammülsüzlük, birbirini tanımayan insanların trafikte küçük bir maddi hasarlı kazadan sonra birbirine vahşice saldırması, o zaman oturup düşünmemiz gerekiyor. Bu mesele siyasi bir mesele değildir, sadece iktidarın meselesi değildir, sadece muhalefetin de meselesi değildir. Hepimizin meselesidir. Bu mesele siyasetin de elbette meselesidir. Ama bütün toplum kesimlerinin meselesidir. Sivil toplumun meselesidir. Eğitimin meselesidir. Diyanette işte hutbe veren hocanın da meselesidir. Benzeri şekilde maddeyle ilgili mücadelemizde de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Mahalle kültürünün meselesidir. Yani birbirine tanımayan, komşusunu bilmeyen, telefonu kendisinde olmayan bir tecessüsten bahsetmiyorum. Yani birbirinin farkındalığı içerisinde olan, işte camiye gitmediğinde, sokakta görmediğinde başına bir iş mi geldi diye soran o mahalle kültürünü kaybetmenin bir sonucundan bahsediyorum. İşte okuldan eve geldiğinde komşu annesi kendi evlatlarının ayırmadığı o komşusunun çocuğuna da sahip çıkma, onun da karnı açtır diye o salçalı ekmeğinden evladına yaptığı bir tane de onu çağırarak verdiği, paylaştığı bir kültürden bahsediyorum. Bu kültür bizim kültürümüz. Yani burada üzerinde düşünmemiz gereken, konuşmamız gereken, fiiliyata, eyleme geçmemiz gereken birçok mesele var. Ama bunu hep birlikte yapmak durumundayız. Bir kez daha söylüyorum, hekimler, sağlık çalışanları. Hele şu Covid sürecinde son derece fedakarca çok ağır ve başarılı bir sınav vermişlerdir Türkiye'de. Artık bu ülkede sağlıkta şiddetle ilgili bir meselenin kalmaması gerekiyor. Tabii şunu da söylemeden göz ardı etmeden geçemeyeceğim. Yani siyaset yapıyoruz. Ben de bir siyasi partide sağlık komisyonu üyesi olarak siyaset yapan bir hekimim. Ama işte mücadele ediyoruz. Az önce söyledim. İntern kardeşlerimizin asgari ücret kabiliğinde maaş alması ile ilgili, maaşlarının yükseltilmesiyle ilgili. İşte bunun yanı sıra hekim meslektaşlarımızın ve sağlık çalışanlarının mali haklarının, idari mali haklarının iyileştirilmesi noktasında son derece radikal adımlar attık. Ama bununla ilgili yaşadığımız süreçte ben şunu gördüm. İşte Yurt dışına hekimlerin gitmesiyle ilgili meselede. Elbette hekimler çok özellikli bir meslek, çok iyi yetişmiş insan kaynağımız. İşte kamuda çalışabildiği gibi yurt dışına da gidebiliyor. Yurt içinde, kamunun dışında, muayenehanesinde de anayasal bir hak olarak çalışabiliyor. Özel sektörde de çalışabiliyor. Bir başka meslek grubunda böyle çok çeşitli alanlarda çalışabilme şansı söz konusu değil. Ve stratejik bir hizmettir sağlık hizmeti ve bu hizmetin ana aktörü hekimlerdir. Bu çerçevede yani işte bütün bu mücadeleleri az önce söylediğimiz yaparken hekimlerin idari ve mali haklarındaki iyileştirmelerle ilgili süreci kotarırken paylaşmam gerekiyor bunu. Ne yazık ki o siyaset yapma adına siyasi sarmallar içerisinde işte bir takım ajitasyonlarla hekim kamuoyumuzun karşı karşıya kaldığını gayet iyi biliyoruz. İşte hekimler yurt dışına gitsin de burada böyle bir kamuoyu oluşsun diye çaba sarf eden bir takım odakların varlığını ben biliyorum. Yine siyaset yapma adına işte özellikle sağlıktaki az önce ifade ettiğim bu çıtanın yükselmesiyle birlikte sağlık ortamında memnuniyeti azaltmak için hekimlerle, sağlık çalışanlarla vatandaşımızı karşı karşıya getirmek isteyen, bunu murad eden ve bunun üzerinden sağlıkta bir memnuniyetsizliği oluşturma gayreti içerisinde olan anlayışların var olduğunu da ben tanık oldum. Üzülerek bunları ifade ediyorum. Ama bunların hepsi ne bence geride bıraktık. Bir tane Türkiye var. Bu ülkenin aziz evlatları var. İşte o aziz evlatlarından bir kesimi de hekimler. İyi yetişmiş, en başarılı olmuş ülkenin evlatları elbette en derin saygıyı hak ediyorlar. Ve bu anlamda bizim sağlıkta şiddetle ilgili meselede hepimizin, her bireyin tekrar bu konuda sorumluluğu üzerine alacak şekilde bir düşünce tarzı ve anlayışı geliştirmek zorunda olduğunu ben düşünüyorum. Hekimler açısından da işte hastaneye gelen birisi niçin hastaneye geliyor? Elbette bir sorunu var, bir derdi var, onun için geliyor. Bu empatiyi onlar hak ediyorlar. Meslektaşlarım ne kadar farklı sorunlar yaşarlarsa yaşasınlar, işte Covid döneminde olduğu gibi ne kadar ağır şartlarla karşı karşıya olunursa olunsun, ama vatandaşımıza bir bedel ödetmek veya onlara olumsuz bir davranış biçimi geliştirerek bir işte yansıtma mekanizması içerisine girmeyi elbette onlar hak etmiyorlar. Bu provokasyonları, bu ajitasyonları birileri yapmak istedi. Ama benim meslektaşlarım, sağlık çalışanlarımız ve vatandaşımız buna çanak tutmadı, bu oyuna gelmedi. Ve işte ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte de yurt dışına giden hekim sayısında da bir azalma söz konusu olacak. Özel sektörden kamuya yine bu anlamda dönüşler söz konusu olmaya başladı. Özel sektörde kamu niteliğinde bir hizmet veriyor. Ben bunu asla yadsımıyorum. Özel sektörüyle, kamusuyla sağlık hizmetinin bu ülkede bir karma model üzerinde bir bütünselliği vardır. Ve bundan sonra da bunu koruyarak devam edeceğiz. Ben bu anlamda önümüzdeki sürecin daha önce yaşanan olumsuzlukların daha az yaşandığı veya yaşanmadığı bir süreç olacağını umuyorum. Bunun mücadelesini verdiğimizi de ifade etmek istiyorum.